Samsung bu yıl verdiği ikinci Android güncellemesi olan One U I sekiz ve Android on altıyı cihazlarına da atmaya başladı. Eylül ayı içinde Türkiye'de S yirmi dört ailesi, S yirmi beş ailesi ve A otuz altı ile A elli altı modelleri bu güncellemeyi almaya başladı. İlerleyen aylarda markanın diğer telefon ve tablet modellerine de bu güncellemeyi verecek. Halen kullandığım S yirmi beş Ultra modeline de bu güncelleme geldi. Hemen yükleyip öne çıkan yeniliklere sizlerle birlikte göz attım. İlk olarak benim çok beğenmediğim Now Brief özelliği biraz daha gelişmiş. Artık telefonunuzdaki fotoğrafları ya da farklı ortamlardan bilgileri burada görebiliyorsunuz. Yavaş yavaş beğenmeye başladığımı da söyleyeyim. Önerilen uygulamalar menüsü de değişmiş. Eskiden tek satır olarak gösterilen daha önce açılan uygulamalar artık iki satır. Ayrıca burada daha fazla seçenek ve bilgi yer alıyor. Ayarlar menüsünde de küçük yenilikler var. Bazı ikonlar değişmiş ve daha modern bir tasarım gelmiş. Önemli değişiklik ise Quick Share menüsünde gerçekleştirilmiş. Artık gönderme ve alma olmak üzere iki ayrı bölüm var. Ayrıca daha modern bir tasarıma geçilmiş. Kamera menüsünde de çok minik bazı düzenlemeler yapılmış. Artık parmağınızı yukarı hareket ettirdiğinizde ön arka kameralar arasındaki geçişi isterseniz hızlı menü olarak da atayabiliyorsunuz. Benim ve muhtemelen birçoğunuzun beklediği bir yenilik ise pil tarafındaydı. Android on beşte pilin hızlı tükendiğinden şikayetçi olanlar benim gibi Android on altı ile bu sorunun düzeltilmesini bekliyordu. Ben ayın on sekizinde bu güncellemeyi yükledim. Ekran süresiyle ilgili büyük bir değişiklik olmadı. Belki biraz daha bekleyip cihazın kullanım alışkanlıklarımı öğrenmesini beklemem gerek. Belki de farklı telefonlarda farklı sonuçlar da ortaya çıkabilir. Yükleyen ve deneyen varsa yorumlara yazsın. Elbette One U I sekiz yenilikleri bunlarla sınırlı değil. Ben ilk etapta gözüme çarpanları anlattım. Telefon, tablet ya da saatinizin bu güncellemeleri alıp almayacağını Samsung'un resmi internet sitesi güncelmiyiz nokta com adresinden kontrol edebilirsiniz. Bana sormanıza gerek yok. Videomu beğenmeyi ve beni takip etmeyi unutmayın.